Güzel kardeşim bak. Kabul ediyorum ikisi de iyi futbolcu. Ama Messi'nin insanlığı yeter ya. Ronaldo dediğin adam burnu havada adam arkadaş. Kendi takım arkadaşı gol atsa ona sevinmeyen bir adam.
Ya bak şimdi bu sonuçta futbol değil mi? Sen oynadığı oyuna bakacaksın abicim. Yani hiç öyle şeylere girme. Messi'nin tekniği 5 ise Ronaldo'nunki 10.
Ya bırak Allah aşkına ya. Gol odaklı adam arkadaş. Fırsatçının teki Ronaldo dediğin adam ya.
Hafta sonu niye gelmedin Fırat'lara ya? Çok eğlendik.
Ha, ben Ankara'daydım hafta sonu. Kardeşimin doğum günü vardı.
Aa öyle mi, ne güzel. Kaç oldu?
27.
27 mi bitti? Hadi ya, o kadar göstermiyor ya.
Yok 27 bitmedi. 26 bitti. 27'den gün almaya başladı.
He, o zaman 26 demen lazım. Hani biten yaş söyleniyor ya.
Ama niye canım, o 26 bitti gitti artık yani. 27 denir.
Yok yani daha 27'ye yeni girdiği için 26 demen lazım.
Aa, yok vallahi bence biten yaşı söylemek değil de gün aldığın yaşı söylemek bana daha doğru geliyor yani.
Başkan sen işten eve, evden işe giden bir adamsın. Yaptığın kilometre belli. Mazot benzine göre ucuz kabul ediyorum ama kilometreye bakınca zararlı çıkan sen olursun.
Abicim ben bunların hesabını bayağı bir yaptım. Yani benzinli araba, senin araban da öyle. Yani yakıtı su gibi içiyor, akıtıyor yani. Ayrıca dizellerin teknolojisi müthiş gelişmiş.
Biliyorum zaten o gelişmiş teknoloji yüzünden de benzinliden daha pahalı bakımları.
Ya biliyorum biliyorum, hepsini biliyorum da yani ben dizel diyorum, başka da bir şey demiyorum yani Fırat'cığım.
Abi kardeşime bir PC topladım hafta sonu var ya, sanat eseri oldu resmen.
İşlemcisi AMD değil mi?
Yok ya, Intel aldık.
Ya paran çok herhalde kardeşim. O kadar para verilir mi Intel'e ya?
Ya abi Intel biraz pahalı ama sonuçta oyun bilgisayarı topladık yani. AMD mesela üzer o.
Çok yanlış düşünüyorsun kardeşim. Intel'in adı var ondan dolayı. AMD Intel'i ezer de geçer.
Başkan dünya bile artık FIFA diyor ya. Bak adamlar iyi olması dünya lideri olur mu hiç? PES'in artık esamesini okuyan kalmadı, sana öyle söyleyeyim.
Ya abicim PES gibisi var mı ya? Oyunun müzikleri bile şahane ya. Kapat ekranı, otur dinle yani. FIFA lider. Ha, niye lider? Sürekli reklam, bas reklamı, bas reklamı.
Ya abicim bir kere bak, FIFA'nın sırf lisansa verdiği paralarla iki tane PES oyununu yaparsın ya. Ya adamlar işini hakkıyla yapıyor abi. Ya hiç bana PES deme, hiç anlatma.
Ay sitenin havuzu da açıldı bu pazar. Nasıl özlemişim var ya yüzmeyi.
Ya havuz bana hiç sağlıklı gelmiyor ama keşke denize gitseydiniz.
Niye canım, bu havuzun da kloru her şeyi var. Temizliğini de yapıyorlar, bakımını sürekli.
Aman canım pek öyle değil yani, böyle herkes aynı anda aynı küvete girmiş yıkanıyormuş gibi bir hissiyat yaratıyor bende.
Ay, niye öyle diyorsun? Koskoca havuz küvetle ne ilgisi var Allah aşkına?
Sıla sen neyine güvenerek manuel araba aldın? Kadınlar hep otomatiği tercih ediyor.
Ya araba kullanmanın keyfi manuel vitesle çıkıyor. Otomatik araba sevmiyorum ben.
E yokuşta ne yapacaksın? Ömründen ömür gidecek.
Oo, benim hayatım yokuşlarda geçti. Ne olacak? Yarım santim bilemedim bir santim kayar araba. Ya otomatik araba kullanmak tembel işi gibi geliyor. Araba dediğim manuel vites olmalı.
Oo saat 1'i geçmiş ya, ben çok acıktım, yemek söyleyeceğim. McDonald's yer misin?
Yok ya, burger istesen isterim de ben McDonald's sevmiyorum.